Bugünkü yayına Dursun Zehir'in cinayete kurban gittiğini öğrenerek başladık. Zaten birçoğumuz bundan emindi ama artık kesinleşti. Peki bu kesinlik nasıl ortaya çıktı? Hatırlarsanız dünkü yayında Miraç, Kerim'in Yasin diye bir arkadaşı olduğunu ve bu arkadaşının motosikletli olarak bahsedilen arkadaşı olduğunu söylemişti. Yasin'in dağ motosikleti olduğunu, Dursun amcayı da bu motosikletle ormanlık alana götürüp gömmüş olabileceklerini söylemişti. Ve tabii ki cinayetten şüphelendiğini söylemişti. Bu konuşmalar üzerine emniyet ekipleri Yasin'i gözaltına aldılar. Yasin ilk sorgusunda cinayeti itiraf etti. En başta bize ulaşan bilgilerde Yasin'in polise Dursun Zehir'i öldürüp parçalayıp bir sahil kenarına gömdükleri yönündeydi. Bu itiraf üzerine emniyet ekipleri hemen Yasin'i de alıp sahil kenarına cesedi aramaya gittiler. Yasin'in gösterdiği yerde saatlerce yapılan aramalar sonucunda hiçbir şey bulunamadı. Ceset bulunamasa da itiraf gelmişti. Yasin cesedin yerini tam olarak hatırlamadığını da eklemişti. Bunun üzerine incelenen yerden numuneler alındı ve incelemeye gönderildi. İncelemeye gönderildi çünkü cesedin başka bir yere sonradan taşınmış olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor. Bu inceleme sonucunda orada önceden bir ceset var mıydı yok muydu bu ortaya çıkacak. Yasin sorgusunda bir kişinin daha ismini verdi. Enes. Enes de bu bahsedilen Ankaralı arkadaş. Polis ekipleri ikisini de sorguladığında Enes Yasin'in öldürdüğünü, Yasin de Enes'in öldürdüğünü söylüyor. Enes sürekli farklı farklı şehirlerde ikamet eden, gezen bir arkadaş. Fakat Enes normalde Antalya'dayken dedenin kaybından bir gün önce Rize'ye geliyor. Daha sonra da Ankara'ya gidiyor. Tüm bunlardan sonra Müge Anlı'nın ekibi Kerim'in yanına gidip Yasin diye birini tanıyıp tanımadığını soruyor. Programda da söylediği gibi Kerim Yasin'i tanımadığını söylüyor. İsmen tanımadığını ama fotoğrafını görse tanıyacağını söylüyor. Daha sonra muhabir Kerim'e Yasin'in her şeyi itiraf ettiğini söylediği zaman Kerim'de böyle saçma bir gülüş ortaya çıkıyor. Gerçekten mi abi diyor. Ve bunun üzerine nasıl oluyorsa birdenbire Yasin'i tanıdığını hatırlıyor.
Yasin diyor adam öldürecek birisi değildi. Benim dedem de birine bir şey yapacak birisi değildi. Yasin'i tanırım, hafif saçları az bir çocuktur falan diye bahsediyor. Ama hani Kerim sen tanımıyordun Yasin'i? Daha sonra Enes diye birini tanıyıp tanımadığını soruyorlar. Enes'i tanıdığını söylüyor. Daha sonra şu ana kadarki detayların hiçbiri anlatılmadan Kerim diyor ki ikisi birlikte öldürmüşlerdir, parçalayıp gömmüşlerdir. Telefonu almışlardır, nasılsa Enes Ankara'ya gidip geliyor. Ankara'da aç telefonu oradan sinyal versin, öldürdüğümüz belli olmasın falan diye düşünmüştür diyor. Bunun üzerine muhabir ikisinin de öldürdüğünü nereden çıkardın? Biz sana hiç öyle bir şey söylemedik diyor. Kerim ama abi hem Yasin dedin hem Enes dedin, tanıyor musun dedin, ben oradan yola çıktım diyor. Bu telefon olayını Enes'in götürdüğünü, Enes'in açtığını ve bu düşünceyle açtığını nereden çıkardın diye soruyorlar. Kerim abi Enes sürekli o şehre o şehre giden bir çocuktu. Böyle plan yaptılarsa telefonu da öyle götürmüşlerdir diye düşündüm diyor. Kerim'e hiçbir detay verilmeden, Yasin ve Enes'in birbirlerini suçladıkları söylenmeden, cinayeti ikisinin işlediği düşünüldüğü söylenmeden Kerim'in kafasından bu kadar şeyi bir anda uydurabilmesi tabii ki de imkansız. Bütün bunlar acaba Kerim de olayın içinde miydi diye düşündürttü. Daha sonra Müge Anlı yayında peki diyor nasıl dede sabahın köründe kalkıp hızlı hızlı gidip bu gençlerin yanına mı gitti? Neden gitti? Diye soruyor. Bana kalırsa programda değinilmeyen bir konu var. Kerim sürekli dedeme geceden telefon geldi, canı çok sıkıldı, canı sıkkın sıkkın yattı demişti. Benim teorim Kerim, Yasin ve Enes'le anlaşarak dedesini telefonla arattı. Bu telefonun içeriği bir tehditti. Kamera görüntülerinden de gördüğümüz üzere Dursun Zehir bayağı telaşlı ve hızlı hızlı bir şekilde yürüyerek gidiyor. Son birkaç yıldır meşhur bir dolandırma tekniği var biliyorsunuz. Yaşlı insanları arayıp biz polisiz, savcıyız, işte şu örgüte bulaştın, bize şu kadar para vermen lazım, parayı şuraya bırak veya buraya gel alalım gibi sözler sarf eden dolandırıcılar var. Kerim, Dursun Zehir'in parayı artık bankaya yatıracağını biliyordu. Ama parayı bankaya yatırmadan önce yetişmesi gerekiyordu. Akşam da böyle bir telefon gelse Dursun Zehir pekala sinirli, üzgün, korkmuş bir şekilde yatabilir. Dolandırma tekniğine inanmış olabilir. Ve üzerinde parayı bankaya yatırmadan iki genç çocuğa, yani Dursun Zehir'in tabiriyle ya polis ya da savcı olarak düşündüğü insanlara parayı götürmeye gidebilir.
Kerim de bu planın içindeki sabaha kadar uyumayıp dedesinin evden çıkacağı saati bekledi. Ve dedesini takip etti. Programda bir de Enes ya da Yasin hatırlamıyorum, ikisinden biri polise Dursun Zehir yanımıza geldiğinde arkadaşıma telefon geldi ve paketi aldım diye bir tabir kullandı demiş. Paketi aldım diye kime demişlerdi? Acaba Kerim'e mi? Tüm bunlar olurken yayında bütün bu olanları dizi gibi seyreden 3 kişi vardı. Teyze, Hakan Bey ve Adem. Babaları, dedeleri öldürülmüştü ama hiçbirinin gözünde bir damla yaş, bir feryat, bir figan yoktu. Üstüne üstlük bunca şeye rağmen hala Kerim'den şüphelenmediklerini söylüyorlardı. Hakan Bey bir ara Kerim'i savunmaya geçti ve teyze de ona destek oldu. Ben buna çok şaşırdım. Dedesi kaybolduktan sonra 7 kilo fındığı bile dedesinin evine gidip satmayı düşünen, dedesinden para çalan, dedesi sağken ona hayatı zindan eden ve belki de ölümüne sebep olan bir insanı bu denli korumaları hayrete düşürdü. Kerim'in hiçbir detaya hakim olmadan bu denli bir röportaj vermesi zaten bence olayın içinde olduğunu gösteriyor. Sen niye bizim babamıza yaşarken hayatı zindan ettin diye bile bir feryatta bulunmadılar. Burada şuna çok üzüldüm. Amcanın hayırlı bir evladı, bir torunu yokmuş. Hiç yokmuş. Yazık. Allah'tan aramaya gelmişler. Hoş, bence aramaya gelen zaten Fatma'ydı ve Fatma geldiği zaman sürekli babasından çok eltisiyle kavgalarını anlatıyordu. Ve ben en başta şöyle düşünmüştüm. Acaba ceset o eltinin evine yakın bir yerde mi bulunacak ki bunlar da bir taşlı iki kuş olacak diye düşünmüştüm. Çünkü bana göre en baştan beri bu cinayeti Fatma ve Kerim kesinlikle net olarak biliyorlardı. Fatma yayındayken sürekli Kerim'i yönlendiriyor, fısıldayarak sürekli söylemesi gereken kelimeleri söylüyordu. Zaten Fatma yayından gittikten sonra en azından bu kadar yol alındı. Evet, Kerim de ağzından bir şeyler kaçırdı fakat burada bu olayın çözülmesindeki en büyük neden Miraç'tı. Miraç'ın şimdiye kadar her söylediği söz ortaya yeni bir kapı açtı. O yeni kapı yeni bir kapıyı daha açtı. Bugün yayın sırasında Kerim Rize Emniyeti tarafından götürüldü. Bakalım orada hep birlikte sorgulanacaklar. Yayın sonuna doğru bir telefon daha geldi.
Bir görgü tanığı yaklaşık 2 hafta önce Yasin'i gördüğünü, gri bir arabayla geldiğini ve büyük siyah poşet ve birkaç tane küçük siyah poşetleri denize attığını söyledi. Dün sahilde gömülü olarak ceset aranan yerin denizin atıldığını söyledi yani. Bu telefonun üzerine bugün de denizde arama yapılması bekleniyor. Yayın boyunca Müge Anlı Hakan Bey'e şüphelenmiyor musunuz gerçekten Kerim'den diye sorduğunda aklımız karışık ya falan gibi cevaplar verdi. Şüpheleniyoruz diyemediler teyze de Hakan Bey de. Yayın sonunda telefona Fatma Hanım'ın eltisi Nezire Hanım bağlandı. Ve Nezire Hanım'ın konuşmaları sırasında Hakan Bey birden saldırıya geçti. Her zamanki gibi. Sanki Nezire Hanım'ın bir tane eltisi yok da Hakan Bey de Nezire Hanım'ın eltisi, kavgalı bir eltisiymiş gibiydi. Bu en baştan beri böyleydi. Hakan Bey başladı, hiç bize başsağlığı dilemiyorsunuz, burada bizim acımız var, bize neden başsağlığı dilemiyorsunuz, susun gibi şeyler söyledi. Nezire Hanım, siz başsağlığını bile hak etmiyorsunuz. Bunca zaman o çocuğu tek başına konuşturmadınız, konuşsaydı şimdiye kadar çoktan çözülürdü. Siz her lafa laf karıştırdınız dedi. Nedense ben de Nezire Hanım gibi düşündüm hep. Konu bütünlüğü olduğunda, herkes Kerim'in üzerine gittiğinde, Müge Anlı Kerim'i sıkıştırmaya çalıştığında, Kerim cevap veremediğinde Hakan Bey ortaya saçma sapan bir mevzu atıp o mevzu üzerinden konuyu dağıtıyordu ve ben buna hiçbir zaman anlam veremedim. Sanki Kerim'e kızmaları bile aslında göz boyamaymış gibi geliyordu bana en baştan beri ve birçok takipçiye göre de öyle geliyordu. Allah'tan aramaya gelmişler. Allah'tan bu cinayet çözüldü veya çözülmek üzere. İnşallah amcanın cesedi de bulunur ve bir mezarı olur. Amcanın bir tek hayırsız bir torunu yokmuş. Evlatları da hayırsızmış. Ben bunu bir kere daha gördüm. Yıllardır bu programı izliyoruz. Birisi kayıpsa, birinin cenazesi varsa orada feryat figan ağlayan anneleri, kardeşleri, babaları, herkesi gördük. Kim ağlamıyorsa, kim sesini çıkartmıyorsa herkesin de bu işte bir bildiği çıkıyordu. Ve bu olayda en baştan beri hiç kimse babam da babam diye ağlamadı. Oysa ki annelerini de çok kısa bir zaman önce kaybetmişlerdi. Babaları kaybolmuş ve tedavi gören anneleri ölmüştü. İkisinin acısı da üst üsteydi yani. Ve buna rağmen hiçbir duygu belirtisi ben hiçbirinde göremedim. Adem'in ve Kerim'in zaman zaman programda da, röportajlarda da bazen ortada komik bir şey varmış gibi gülmesi tamamen sinir bozucu bir durumdu.
Bu arada atlamadan şunu da ekleyeyim. Kerim'e tüm bu olaylar anlatıldıktan sonra Yasin'in gözaltında, Enes'in gözaltında olduğu da söylendikten sonra röportajı kapattıklarında Yasin diyor ki beni internet kafeye götürür müsünüz, oyun oynayacağım. Pes. Diyecek başka hiçbir şey yok, pes. Daha sonra odaya çıkıp abdest alıp dedesi için namaz kılmak istediğini söylemiş. Tüm bunlar kaçmak için bir plan mıydı? Yoksa tamamen gamsızlığından veya artık yolun sonuna geldiğini bildiği için miydi? İnanın bilmiyorum. Ceset Yasin'in söylediği yerde çıkmadı. Ve şimdiye kadar programda geçen bir konuşma vardı. Özellikle taksicinin söylediği. Kerim bir gece üstü başı çamur ve üstünde ölüm kokusu diye tabir ettiği bir koku olduğunu, kış günü camı açmadan gidemediğini söylemişti. Ve şu an polis ekiplerinin düşündüğü, acaba o ceset başka bir yere mi taşındı? Acaba Kerim'in üzerindeki o geceki koku cesedin taşınmasındaki koku muydu? Yorumlarınızı bekliyorum. Detaylar oldukça yine paylaşım yapmaya devam edeceğim. Takipte kalın.